Şiirleri ile tanınıp ün salan Hüseyin Nihal Atsız, herkesin ismini duyduğu ama aslında kim olduğunu gerçekte bilmedikleri yazar. Peki kim bu Nihal Atsız? Atsız on iki Ocak bin dokuz yüz beş doğumlu İstanbullu bir Türk vatandaşıdır. yetmiş yaşında ölen Atsız'ın hayatından bahsedelim. İlk öğrenimini Kadıköy'deki çeşitli okullarda, orta öğrenimini Kadıköy ve İstanbul Sultanilerinde, İstanbul Lisesi yaptı. Buradan mezun olunca askeri tıbbiyeye yazıldı. Atsız, bin dokuz yüz yirmi iki yılında on yedi askeri tıbbiyeye kaydolduğu çağlarda Türkçülük fikrinin etkisi altına girmeye başladı. Ziya Gökalp'in cenaze töreninin yapıldığı günün gecesi Türkçülük fikrine karşı olan öğrencilerle kavga ettiği okul yönetimi tarafından cezalandırıldı ve daha sonra aralarında bir takım sorunlar yaşanan Arap asıllı Bağdatlı Mesut Süreyya Efendi adlı bir mülazıma, Teğmen, selam vermediği gerekçesiyle üçüncü sınıf talebesiyken dört Mart bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde askeri tıbbiyeden atıldı. Bu olaydan sonra üç ay kadar Kabataş Erkek Lisesi'nde yardımcı öğretmenlik yapan Atsız, daha sonraları Deniz Yolları'nın Mahmut Şevket Paşa adlı vapurunda katip muavini olarak çalıştı ve bu vapurla İstanbul-Mersin arasında birkaç sefer yaptı. bin dokuz yüz yirmi altı yılında İstanbul Darülfünun'un Edebiyat Fakültesi'nin Edebiyat Bölümüne ve İstanbul Darülfünun'un yatılı kısmı olan Yüksek Muallim Mektebi'ne kaydolan Atsız, bir hafta sonra askere çağrıldı ve askerliğini yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi altı ile yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmi yedi tarihleri arasında İstanbul'da Taşkışla'da beşinci Piyade Alayı'nda er olarak yaptı. Ahmet Naci adlı arkadaşı ile birlikte hazırladığı Anadolu'da Türklere Ait Yer İsimleri adlı makalenin Türkiyat Mecmuası'nın ikinci cildinde yayınlanması üzerine hocası Mehmet Fuat Köprülü'nün dikkatini çeken Atsız, bin dokuz yüz otuz yılında Edirneli Nazmi'nin divanı üzerinde mezuniyet çalışması yaptı. Divanı Türk-i Basit, Gramer ve Lügati, bin dokuz yüz otuz, yüz on bir S Türkiyat Enstitüsü Mezuniyet Tezi, No seksen iki. Aynı yıl Edebiyat Fakültesinden mezun oldu. Atsız'ın sınıf arkadaşları arasında Tahsin Banguoğlu, Ziya Karamuk, Orhan Şık Gökyay, Pertevnili Boratav, Nihat Sami Banarlı gibi isimler yer alıyordu. Mezuniyetinden sonra Edebiyat Fakültesi Dekanı olan hocası Profesör Doktor Mehmet Fuat Köprülü, Maarif Vekaletinde Atsız için girişimde bulunarak, Yüksek Muallim Mektebi'ni öğrenci olarak bitirdiği için liselerde yapması gereken sekiz yıllık mecburi hizmetini affettirmiş ve yirmi beş Ocak bin dokuz yüz otuz bir'de Atsız'ı kendisine asistan olarak almıştır. Atsız, yine bin dokuz yüz otuz bir yılında Darülfünun Felsefe bölümünden mezun olan ilk eşi Mehpare Hanım ile evlenmiş, ancak bin dokuz yüz otuz beş yılında ayrılmıştır. on sekiz. Atsız, on beş Mayıs bin dokuz yüz otuz bir'den yirmi beş Eylül bin dokuz yüz otuz iki tarihine kadar Atsız Mecmuayı çıkarmaya başladı. Mehmet Fuat Köprülü, Zeki Velidi Togan, Abdülkadir İnan gibi edebiyat ve tarih bilginlerinin de içinde bulunduğu bir kadro ile yayın hayatına atılan bu Türkçü ve Köycü dergi, devrinde ilim, fikir ve sanat alanında çok etki yaratan Türkçü bir çığır açmış, adeta Cumhuriyet çağı Türkçülüğünün öncüsü olmuştur. Atsız, kendini tanıtmaya başlayan ilk yazılarını H. Nihil imzasıyla, hikayelerini de Y D imzasıyla bu dergide yayınlamaya başlamıştır. bin dokuz yüz otuz iki Temmuz'unda Ankara'da toplanan birinci Türk Tarih Kongresi esnasında, Profesör Doktor Zeki Velidi Togan'a Doktor Reşit Galip'in yaptığı eleştiriler üzerine Atsız, içerisinde ikinci eşi Bedriye Atsız ile Pertev Nili Boratav'ın da bulunduğu sekiz arkadaşı ile Doktor Reşit Galip'e, Zeki Velidi'nin talebesi olmakla iftihar ederiz, diyen bir protesto telgrafı çekmiş ve bu telgraf üzerine de Reşit Galip'in tepkisini üzerine çekmiştir. on dokuz Eylül bin dokuz yüz otuz iki'de Reşit Galip, Maarif Vekili olmuştu. Kısa bir süre sonra da Mehmet Fuat Köprülü'nün dekanlıktan ayrılması üzerine Edebiyat Fakültesi dekanlığına vekaleten Bakan Ali Muzaffer Bey asaleten tayin edilmiştir. Reşit Galip, Atsız Mecmua'nın on yedinci sayısındaki Darülfünun Kara, daha doğru bir tabirle, Yüz Kızartacak Listesi adlı makalesi nedeniyle Edebiyat Fakültesi dekanına baskı yaparak, on üç Mart bin dokuz yüz otuz üç tarihinde Atsız'ın üniversite asistanlığına son vermiştir. Üniversite asistanlığından çıkarılan Atsız, Malatya Ortaokulu'na Türkçe öğretmeni olarak tayin edilmiştir. Malatya'da kısa bir süre, sekiz Nisan bin dokuz yüz otuz üç, otuz bir Temmuz bin dokuz yüz otuz üç Türkçe öğretmenliği yapan Atsız, Edirne Lisesi Edebiyat Öğretmenliğine tayin edilmiştir. Atsız'ın Edirne'deki edebiyat öğretmenliği de üç dört ay kadar kısa bir süre devam etmiştir. on bir Eylül bin dokuz yüz otuz üç, yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz otuz üç. Atsız, Edirne'de iken Atsız Mecmua'nın devamı mahiyetindeki aylık Türkçü dergi Orhun'u, beş Kasım bin dokuz yüz otuz üç, on altı Temmuz bin dokuz yüz otuz dört, sayı bir, dokuz yayımlamıştır. Orhun dergisinde, Türk Tarih Kurumu tarafından çıkarılan ve liselerde ders kitabı olarak okutulan dört ciltlik tarih kitaplarında bulunduğunu iddia ettiği yanlışları ağır bir şekilde eleştirdiği için yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz otuz üçte bakanlık emrine alınmıştır ve Orhun dergisi de dokuzuncu sayısında Bakanlar Kurulu kararı ile kapatılmıştır. dokuz ay bakanlık emrinde kalan Atsız, dokuz Eylül bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Kasımpaşa'daki Deniz Gedikli Hazırlama Okulu'na Türkçe öğretmeni olarak tayin olunmuştur. Şubat bin dokuz yüz otuz altı tarihinde ikinci eşi olan Bedriye Hanım ile evlenen Atsız'ın, bu evlilikten dört Kasım bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Yağmur Atsız ve on dört Temmuz bin dokuz yüz kırk altı tarihinde de Bura Atsız adlı iki oğlu olmuştur. Atsız, ikinci eşi Bedriye Atsız'dan da Mart bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde ayrılmıştır. Atsız, Kasımpaşa'daki Deniz Gedikli Hazırlama Okulu'nda Türkçe öğretmeni olarak dört yıl kadar çalışmış ve bir Temmuz bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde bu görevinden ihraç edilmiştir. Bunun üzerine Özel Yücecülkü Lisesi'ne geçen Atsız, Burada bin dokuz yüz otuz yedi yılından bin dokuz yüz otuz dokuz yılının Haziran'ının sonuna kadar edebiyat öğretmenliği yapmıştır. Atsız, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz dokuz ile yedi Nisan bin dokuz yüz kırk dört tarihleri arasında yine özel bir lise olan Boğaziçi Lisesi'nde edebiyat öğretmenliğinde bulunmuştur. İki Dünya Savaşı sürerken Türkiye'de komünist faaliyetlerin arttığını düşünen Atsız, Orhun'un Mart bin dokuz yüz kırk dörtte yayınlanan on beşinci sayısında, daha önce beş Ağustos bin dokuz yüz kırk iki tarihli meclis konuşmasında, bizim için Türkçülük bir kan meselesi olduğu kadar ve lokal o kadar bir vicdan ve kültür meselesidir, diyen devrin Başbakanı Şükrü Saracoğlu'na hitaben bir açık mektup yayımladı. Atsız, Nisan bin dokuz yüz kırk dörtte yayımlanan on altıncı sayıda, Şükrü Saracoğlu'na hitaben ikinci açık mektubunu yayımlayarak Ahmet Cevat Emre, Pertev Nili Boratav, Sabahattin Ali ve Sadrettin Celal Antel'in Marksist faaliyetlerde bulunduklarını ve Milli Eğitim Bakanı'nın komünistleri kolladığını ileri sürerek devrin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel'i istifaya çağırdı. Bu ikinci açık mektup, Türkçü çevreler içinde büyük bir galeyana sebep olarak başta İstanbul ve Ankara olmak üzere birçok şehirde antikomünist gösterilere yol açtı. Bunun üzerine Hasan Ali Yücel, yedi Nisan bin dokuz yüz kırk dörtte Atsız'ın Boğaziçi Lisesi'ndeki edebiyat öğretmenliğine son verdi. Hakaret davasının yirmi altı Nisan bin dokuz yüz kırk dört günü yapılan ilk oturumu olaylı geçer. Bunun üzerine üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dört tarihinde yapılan ikinci oturuma üniversite öğrencileri alınmamış, bu yüzden de öğrenci gösterileri olmuş ve yüzlerce kişi tutuklanmıştır. Davanın dokuz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört günü yapılan karar oturumunda, Sabahattin Ali'ye, vatan haini, dediği için altı aya mahkum edilen Atsız'ın cezası hakim tarafından, milli tahrik gerekçesi ile dört aya indirilmiş ve dört aylık bu ceza da ertelenmiştir. Atsız, cezasının ertelenmesine rağmen dokuz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört tarihinde mahkemenin kapısından çıkarken tevkif edilmiştir. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört törenlerinde Cumhurbaşkanı İsmet İnönü, Atsız ve arkadaşlarını ağır şekilde eleştiren nutkunu söylemiş ve bu nutuk üzerine de Atsız ve otuz dört arkadaşı İstanbul bir numaralı Sıkıyönetim Mahkemesi'nde yargılanmaya başlanmışlardır. Aralarında Alparslan Türkeş gibi subay, üniversite profesörü, öğretmen, doktor ve üniversite öğrencilerinin de bulunduğu sanıklar, sorguya çekilmişler, Atsız dahil sanıklar, daha sonra tabutluk diye adlandırılan hücrelerde işkence gördüklerini belirtmişlerdir. yedi Eylül bin dokuz yüz kırk dört günü yargılama başlamış, ırkçılık Turancılık davası, adı verilen ve haftada üç gün olmak üzere altmış beş oturum devam eden mahkeme, yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz kırk beş tarihinde sonuçlanmış ve Atsız altı yıl beş ay hapse mahkum olmuştur. İlk bölüm bitmiştir. İzleyip zaman ayırdığınız için teşekkürler. Daha fazlası için Türkçü Gençler Birliği'ni takipte kalın.